Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Biz bugün yine şehirler arası bir yol yapıyoruz. Yani şehirler arası sayılır. Silivri'ye kadar geldik şu an ve devam edeceğiz. Evet, biz Silivri Edirne girişi sağdanmış zaten. Öne doğru da yolun kapalı olduğunu söylüyor. Oradan mecburi bir dönüş olması gerektiğini söylüyor. Biz şurada sağda bir yerde dinlenelim mi hocam?
Hocam.
Hocam derken bu arada bilgisayar öğretmeni hocamız. O yüzden <laughs> hocalara kullandırıyor. Daha yavaş hocam. Bayağı arazi araba herhalde. Araziye girer gibi girdik. Güzel. Biz ileriden dönüp yine İstanbul yapacağız. Biz evet şu an Edirne'ye doğru mu gidiyoruz hocam?
Öyle yapıyoruz. Evet.
Yok yok. <laughs> Tabii yok, Edirne'ye gidiyoruz da Edirne'ye gitmiyoruz, şakacıklar. Biz Silivri'yi biraz geçtik, geri dönüyoruz. Çok da uzatmayalım dedik. Vay hocam son anda fikir değiştirip Kumburgaz'a girdi. Güzel. Olabilir, istediğiniz yere girebilirsiniz. Sinyal de verdi bu arada. Eyvallah hocam. Bu arada hocam siz şeyden Bayrampaşa'dan Şineler'e kadar tek geldiniz değil mi? Tamam.
Evet.
Evet. İlk iki gün ders yaptık.
Tek başıma ilk yolculuğum olmuş.
Evet.
Böylece çevre yolunda. Ara sokakları saymazsak.
Ama ara sokaklar daha zor. Sonra Şineler'den biz buluştuk ve buraya kadar geldik. 2 günlük dersin ardından bunlar oldu. Onu da söyleyeyim, gayet güzel. Şu 40'ı gördünüz mü hocam? Sağdaki.
Şu.
Tamam, bir daha o aynı şey çıkabilir. İşte o buradaki asgari hız limitini gösteriyor. Videoda son anda göründü o. Ben tamam. Yani o 40 asgari hız limiti. Çok güzel hocam. Bu tip yerlerde de mesela dahil oluyoruz ya. Hızlanma şeritlerinde ilk fırsatta mesela sinyalimizi vereceğiz. Hani sonuna kadar beklememize gerek yok. İlk fırsatta mesela ne zaman müsaitse o zaman girişimizi yapacağız oraya. Harikulade hocam, güzel. Tebrikler. Hocamın kendi arabası, hayırlı olsun diyelim. Buralarda şey de var gördüğünüz gibi. Ne o? EDS.
EDS. Elektronik denetleme sistemi.
Elektronik, evet, denetleme sistemi. Yani hızını kontrol eden.
Hız tespiti.
Tam sağ tarafımız Büyükçekmece'nin, biz ters tarafındayız. Biz şu diğer tarafından geçtik. Döndük. Bu defa sol, yani Çatalca tarafından Büyükçekmece'nin Çatalca tarafından. Sol tarafta Çatalca hocam. Bilirsiniz zaten. Az çok. Neyi meşhur Çatalca'nın hocam? <laughs> Domatesi dermişim, ne alakası var? Sanki bir şey meşhurdu ya.
Bizim oraya sütçüler geliyor. Açık süt hala satılıyor bizim Bayrampaşa'da.
Sütü meşhur olsun. <laughs>
Burada sanırım hala çiftlikler var.
Neden kaynaklanıyor biliyor musunuz hocam?
Çiftçilik yapıyor. Uygun araziler var.
Ben Bahçelievler'de doğdum büyüdüm. Bahçelievler'de de bütün mandıralar bizim oradaydı. Hatta benim şöyle yapayım. Her yer ben mandıradan yani şey çekiyordum yani. Mandırada ben kendim bile çok girdim çıktım. İstanbul'un içinde, şehrin içinde yasaklanınca hepsi Çatalca'ya gönderildi. Çatalca da İstanbul'a ait olduğu için evet, İstanbul'un dışına.
Doğru. Evet.
Eskiden Samandıra, Ayazağa olduğu gibi mandıraydı. Şimdi hani bu cazibe merkezi var ya, Maslak, Ayazağa falan.
Hı hı.
Oralar olduğu gibi mandıraydı. Ben iyi biliyorum. Bizimkiler çok ilgilenir hayvancılıkla. Babam da hayvancılıkla uğraşıyordu. Yani <laughs> sütüyle meşhur diyebiliyoruz o zaman buraya. <laughs> Çatalca'nın sütü meşhur.
Sütçüleri.
<coughs> Yo, yeşillik bir alan. Doğru beslediğin zaman hayvanı hem fazla süt veriyor hem daha verimli, güzel süt veriyor.
Güzel uygun ortam var.
Ama havası da önemli işte, biliyorsunuz değil mi hocam? Yani o şey, çünkü sonuçta besinin de bitkinin de aldığı oksijen vesaire bunlar önemli yani.
Tabii tabii mutlaka.
Aldığı o havadaki hava miktarı işte bu yoğunlukları, azotun vesaire.
Hayvan için hava önemli, iklim önemli.
Biz bu arada Beylikçayır Viyadüğü'ne gelmişiz hocam. Eskiden demek ki böyle gidiyormuş buralar. Beylikçayır. Ta karşıda Beylikdüzü. Beylik alanları demek ki. Şöyle bak yaptığımda TÜYAP'ı gördük karşıda.
Kulesi görünüyor.
Şurada. TÜYAP ta karşıda şurada. Tabii biz yaklaştırdık. Vay be, telefon baya baya böyle zoomladı. Ne kadar güzelmiş. Burada bir iç deniz var. Bataklık ama orası sanırım. Ve Büyükçekmece. Oradan da kurtulduk. Şimdi Çatalca'dan devam ediyoruz. Sol tarafımız Hadımköy'e doğru hocam. Şu işaret nedir hocam sağdaki?
Üçüncü bir şerit daha açılıyor.
Süper. Birazdan 300 metre sonra sağa bir şerit daha açılarak yol daha da genişliyor.
300 metre sonra üçüncü bir şerit.
Şu evin harikalığına bakın hocam ya. Şuranın ne kadar ağacın içinde ağaçlığın.
Çok
Ne kadar güzel yapmış ama daha girip yerleşmemişler herhalde. Henüz yapmaya başlamışlar. İnce.
ağaçlardan kamufle olmuş gibi.
Tabii. Ve tarlalar falan ve burası İstanbul. 4160 metre boyunca bir rampa çıkacağımızı söylüyor. Biraz daha hızlı olabiliriz hocam. İsterseniz karışmıyorum. Çünkü bu arkadaşları yavaşlattığımız anda bunlar bize <laughs> bayağı bir kızacaktır. Yakalayamazlar, onu söyleyeyim. Ama ileride trafik sıkışır bir yerde <laughs> yakalarlarsa da yani bizim... <laughs> Biz şu an bak hala çıkıyoruz. Sürekli iniyor buradakiler de. Biz şu karşı tarafta, yani şu tepelerin ardında yapmıştık bunu. Biz döndük yine bir Yuvarlak bir çap yaptık İstanbul'un Avrupa yakasında. Geçen derslerimden birinde de öğrencimle şey yapmıştık. O karşıya geçmeyi çok istiyordu. İkinci köprüden karşıya geçtik. Birinci köprüden geri döndük.
Hı.
<laughs> Öyle yuvarlak yapıp. Yani Tem'den gittik, E5'ten döndük.
Evet.
Şimdi biz tam tersini yaptık. E5'ten gittik, Tem'den dönüyoruz. Eskilerin anlayacağı dille tabii. Burası sanırım şeyde O80 diye değişti değil mi?
Galiba.
E80 mi O80 mi? E5'in olduğu yerde D100 zaten. Neyse kafa karıştırmayalım. Biz şu an şeye doğru çıkıyoruz. Hadımköy'e doğru. Artık yakınındayız. Tüy yap. Aynı zamanda burası düz devam ettiğimizde Gürpınar olmuş oluyor. Geçmeye çalışıyor, sağa geçemiyor, görüyor musun?
Hı hı, giremedim. Bak
Sinyal vermiyor, kimsenin haberi yok ki.
sinyal çalışmıyor mu acaba? Orada hafif bir sarı ışık görüyorum ama. Fark ettiniz mi?
Olabilir. Bak yine geçemedi. Ben de fark ettim, evet, sağında. Bak hala geçmeye çalışıyor, geçemiyor. İşte sinyal ne kadar önemli değil mi? Bak güzel ders oldu bize.
Çok güzel çaldı.
Şu öndeki beyaz araç sürekli sağa girmeye çalışıyor ama giremiyor. Halbuki orada ne yapmalı değil mi?
Şu tırın arkasına, tankerin arkasına yanaşabilir rahatça.
Süper. Biz tırın sağa girmeye çalıştığını gördük. Biz de sağa doğru yanaşabiliriz. Harika, bak biz girebildik. Acaba o girmek istiyordu, giremedi de ya da telefonla mı görüşüyor, bir şey mi yapıyor? Sürekli 8 çiziyordu, fark ettin mi? Bir sağa geliyor, sonra bir daha sola gidiyor.
Evet evet.
Bak dikkat ediyor musun?
Sağ şeride kadar girdi, burnunu soktu.
Bak şimdi de sola aynısını yaptı. O muhtemel ya telefonla ilgileniyor. Sinyali de yandı şu an bu arada.
Ha, çalışıyormuş demek.
Yanıyormuş. Çalışıyormuş ve girebiliyormuş.
<laughs> Acaba çalışmıyor mu dedik.
Bence günahını almayayım ama almış da olayım. %90 abartısız telefonla oynuyor. Söyleyeyim.
Sağ.
Ha, sağdan hocam. Yani emin olun büyük ihtimal telefonla oynuyor. Yoksa bir arabanın o kadar oynamasının yani mümkün değil.
Evet, çok zigzag çizdi.
Evet.
Sağa girdi, sola geçti, sağa girdi, sola geçti, arka arkaya.
Telefonla oynamayın. Tüy yap. Tüy yaptık. Burası bu arada daha yavaş hocam. Sadece oraya bakarsak sorun yaşarız. Burası zaten metrobüslerin son durağı biliyorsunuz hocam. Metrobüs garajı değil mi? Tersteki son durağı.
Beylikdüzü durağı.
Yani burada istersek yan yoldan gidebiliyoruz. Beylikdüzü, Esenyurt istersek burada tekrar ana caddeye, yani D100 karayoluna bağlanabiliyoruz. Burada bağlantı, yani yaptığımız yoldaki hızlanma şeridi zaten uzun. Bunu sinyal vererek aynen şerit değiştirir gibi.
Biz dönüşte biraz yakın izlemeye başladık fark ettiyseniz hocam arabaları.
Değil mi?
Evet, yakın izlemeye başladık. Bu bir risktir söyleyeyim.
Hı hı.
Yani siz bilirsiniz, benim için problem yok ama bana göre risk. En güzeli mesafeli izlemek. Siz ona hala söylüyorum, matematik yapalım. 10 metre mesafede de olsanız onun hızıyla gideceksiniz. 50 metre mesafede de olsanız onun hızıyla gideceksiniz. Araya araba girebilir mi? Girer, girerse girer. Problem değil.
Zaten muhtemelen ileride bir yoğun trafikle karşılaşacağız.
Hiç bizle alakalı. Evet. Muhtemel değil mi? Şeyi inerken en azından. Haramidere'ye inerken karşılaşacağız. Biraz da o genelde sağa çıkışlar var o yüzden. Ya da sağdan bağlantı var, o yüzden öyle bir durum var. Bir de Saadetdere'yi çıkarken biraz trafik olur. Avcılar'da biraz olur. Bu arada sağ olsun hocam bana güzellik yaptı. Sizi Avcılar'da indireceğim dedi. <laughs> Güzellik dediğim kendine güveniyor. Ben geri dönerim dedi Bayrampaşa oradan ki dönecek inşallah. Bundan sonrası bizim için hedef daha büyük. O yüzden biraz uzun bir yol yaptık. Hocam şehirler arası yol yapacak çünkü inşallah. Hayırlısı. Haydi bakalım.